Ç. Demir. Demir işleyicilik madencilikte son safha olarak görünmektedir. Ondan önce bakır, bronz ve altın işleyiciliği vardı. Bunlardan ilk ikisine taş devrini aşan hemen her kültürde tesadüf ediliyor. Afanasyevo kültür çevresine dahil Minusinsk ve Altay bölgelerindeki buluntu yerlerinde milattan önce üç binlerden kalma bakırdan yapılmış bıçak, biz ve teller, küpe ve diğer süs eşyası ele geçmiştir. İlk Türk kültür merkezlerinde gösterilen Andronovo kültür çağında ise bütün Orta ve Kuzey Asya'da ilk defa altın ortaya çıkmaktaydı. Bu devirde çok kudretli ve zengin bir içtimai hayatın müşahede edildiği Altaylar'da gerçek bir altın endüstrisi merkezliği durumu vardı. Buradaki madenciliğin tesirleri güneyde Tanrı Dağları'na kadar hissediliyordu. Milattan önce iki bin. Çu ve arpa, burma çap buluntuları hep Andronovo kültürünün izlerini taşıyordu. Bazı Indo-Germenciler tarafından bile Hint Avrupalı halk üzerine madencilik bakımından Altaylı tesiri kabul edilmiştir. Fakat ekonomide ve askerlikte mühim olan asıl maden demirdir. Demirin ilk keşfedildiği yer olarak bazen Afrika, bazen Güney Hindistan, bazen Doğu Anadolu gösterilmiştir. Milattan önce dört binlerde Mısır'da, daha sonralar Çin'de, Troya'da ve Mezopotamya'da demirin tanındığı ileri sürülmüş ise de bunlar doğru olsa bile tarihi bakımdan fazla bir değer taşımaz. Çünkü meteor ve tellürik filiz halde bulunan bu demir materyal son derece azdır ve faydası hemen yok gibidir. Gerçek demir çağı bu madenden bol miktarda alet ve silah yapılmasıyla başlar. Bu imkanda Altaylar'da Yenisey Nehri'nin kaynak bölgelerinde eski Türk kültür merkezleri etrafında mevcut olmuştur. Altaylar bilindiği üzere çok eskiden beri mahir demirciler olarak bilinirler. Tarihi devirlerde de aynı bölgede bilhassa Salınçak ve Onugut havalisi yüksek kalitede sert ve yumuşak çeliklere tesadüf edilmiş. Kuzey Altaylar'da demir eritme ocakları Göktürkler çağından Ulan Ede Baykal'ın doğusu yakınında demir ocak ve döküm yerleri ortaya çıkarılmıştır. Çin kaynaklarına göre Yenisey'in yukarı mecrası dolaylarında eskiden beri demir cevheri toplanırdı. Abakan havalisinde yüksek vasıfta mıknatıs ve Tuba Irmağı boyunca demir cevheri bulunuyordu. Yani insanlık tarihinde bir çağın açılmasına başlangıç teşkil edebilecek miktarda bol demir madeninin varlığı eski Türk ülkesinde fark edilmiş ve işlenmeye geçilmişti. Kurganlarda elde edilen malzemeden demir işleyiciliğinin Orta Asya'daki tarihi kesin tespit edilmemiş ise de bunun herhalde milattan önce iki bin başlarına rastlanması gerekir. Zira daha o tarihlerde Türklerin geniş sahalara hükmedebilmeleri sürat bakımından atın sağladığı üstünlük yanında vurucu silah olarak demir alet ve vasıtaların çok sayıda kullanılmasıyla açıklanabilir. İlk tarihi Büyük Türk İmparatorluğunu kuran Asya Hunlarının ancak atın sürati ve demirin vurucu gücünün bir arada değerlendirilmesiyle anlaşılması mümkün bu başarıların daha önceki asırlarda aynı sahadaki imkanlar ile desteklenmiş olması icap eder. Nitekim milattan önce bin olarak tarihlenen Kargalı Kurganı'nın Tanrı Dağları'nda birinci katında demirden yapılmış eşya bulunmuştur ve bu tesir buraya Yenisey bölgesinden gelmiştir. Diğer taraftan en aşağı milattan önce bin dört yüzlerde Altayların batısında bol miktarda demir istihsal edildiğini söyleyen Raban'a göre tarihi vesikalara dayanarak bu eski Türk sahasını demir kültürünün doğduğu yer kabul etmekte mecburiyet vardır. Hun diline ait milattan önce Çin kaynaklarında muhafaza edilen en eski Türkçe kelimelerden birinin de demir tie fan olduğunu ve kılıç king lu belirtelim. Bundan sonra dünyaya yayılmaya başlayan demir çağının istikameti ve tarihleri şöyledir. Hindistan'da milattan önce iki bin, sonraları Mısır'da bin iki yüz, Doğu Akdeniz'de bin yüz, Orta Avrupa'da sekiz yüz, Çin'de üç yüz yılları.